Baş ağrısı nöroloji poliklinik başvurularına bakıldığında en sık görülen sebeplerden bir tanesidir. Baş ağrısını deneyimlemeyen kimse neredeyse yoktur. Kadınların yüzde doksan dördü, erkeklerin ise yüzde doksanının hayatının bir evresinde baş ağrısı yaşadığı çalışmalarda gösterilmiştir. Hipertansiyon, kan şeker dengesizliği gibi metabolik sebeplerden beyin içi yer kaplayan lezyon, damarsal patolojiler, kas iskelet problemleri, stresörler ve primer ağrı dediğimiz birçok sayabileceğimiz nedeni vardır. Ne zaman tehlikelidir sorusunun cevabı ise on yaşın altında ve elli yaşın üstünde başlayan, bilinen kanser öyküsü olan, gök gürültüsü ve şimşek çakar tarzda hayatının en şiddetli baş ağrısını yaşadığını tarifleyen hastalar ve baş ağrısına eşlik eden nörolojik yakınması olan hastaların mutlaka hekime başvurmalarını öneririz. Öncelikle hastaların baş ağrılarının altında yatan bir sebep olup olmadığını öğrenmeye çalışıyoruz. Hastaların atak ile tedavileri takip altına alınabilecek mi veya bu hastalara profilaksi gerekiyor mu? Haftanın iki gününden daha fazla ağrı kesici kullanıyor mu? Ve takip edilen süreçte hastanın ağrısı kronikleşmiş mi? Biz bu açıdan hastayı takip ediyoruz. Kronikleşen, haftada iki günün üzerinde ağrı kesici alması gerektiren ve hastanın hayat kalitesini bozan ağrılarda hastanın hayat standartını geri kazanabilmesi için blokaj tedavileriyle mevcut olan tedavisini destekliyoruz. Uzun süreli ve geçmeyen baş ağrılarınızda nöroloji polikliniğine tedavi seçenekleri için başvurmanızı öneririm. Sağlıklı günler dilerim.